Merhabalar, ben Didem, Yüksek Frekanstasınız. Bugün kediler hakkında konuşacağız. Hayvanlar alemine kargalardan girdik biliyorsunuz. Bölümü dinleyince benim kızlar dedi ki anne bu ne böyle? Kargalar çok sıkıcı, kimse dinlemeyecek. Ne yapalım o zaman? Ne eğlencelidir sizce dedim. Kediler tabii ki dediler. İşte buyurun, kediler bölümüyle mikrofon başındayım. Ama önce bir hikaye anlatacağım size. Hikaye bana değil, Sami Paşazade Sezai'ye ait. Kendisi Türk Edebiyatı'nın ilk gerçekçi romanlarından biri olan Sergüzeşt'in yazarıdır. Şimdi anlatacağım öykü sayesinde de Türk Edebiyatı'nda modern öykücülüğün kurucularından biri olmuştur. Öykü bilin bakalım neyle ilgili? <laughs> Tabii ki kedilerle. Küçük Şeyler öykü kitabının adı. İşte bu kitabın içindeki kediler öyküsünü özetleyeceğim şimdi size. otuz üç yıldır evli olan bir karı koca var öykümüzde. Kadın kedilere çok düşkün. Evde yirmi otuz kadar kedi var. E tabi adam da artık bunu almış durumda. Oturacak yer bulamıyor. Kendi evinde sığıntı gibi kalmış adamcağız. Masadan kalktığı anda yemeğini kedinin biri kaçırıyor. Bardaktaki sütüne, kahvesine göz dikiyorlar. Gece yatıyor, kediler gelip ayağıyla oynuyor adamın derken artık yeter diyor. Sürekli söyleniyor, şikayet ediyor falan. Tabii otuz üç yıllık evlilik diyoruz. Nereden baksanız altmış yaşında bu çiftimiz. Adam bir gün karısı çevrede yokken kedinin birini gözüne kestiriyor. Elinde de bastonu var. Bu bastonu hızlıca indiriyor ama kediler hızlıdır biliyorsunuz. Anında kaçıyor. Adam da hani baston boşluğa düşünce dengesini kaybediyor. Merdivenlerden düşüyor. Vay şuram sızlıyor, vay buram ağrıyor dedikçe karısı da ona kızıyor. Hiç kediye öyle vurulur mu ya, bir yeri kırılsaydı ne olacaktı diye. Adam iyice bozuluyor, ya ben merdivenden düşmüşüm hanım diyor. Kadının kedilerini kaymakama bile şikayet ediyor ama yine sonuç yok. Kadın aklınca adam yumuşatacak yani, diyor ki dua et diyor, kedileri seviyorum ya erkekleri sevseydim. Adam tam tersine bozuluyor, yumuşamayı bırakın. Ertesi sabah ya ben ya kediler diyor kadına. Kadının cevabı gayet net. <laughs> Kediler diye yanıtlıyor. Adam da bunun üzerine eşyalarını toplayıp evi terk ediyor. Ama nereye gidecek? Sokaklarda sersefil bir süre idare ediyor ama zor. E sokaklar soğuk, yiyecek yemek yok, yatacak yer yok. Karısının söylediği söz vardı ya hani, ya kedileri değil de erkekleri sevseydim sözü. Ha işte birden mantıklı gelmeye başlıyor. Aklına yatıyor açlık ve soğukla birlikte. Ben yine evime döneyim deyip dönüyor. Eve dönünce yaşadıkları ağır gelmiş olacak ki hıçkıra hıçkıra ağlamaya başlıyor. Karısı ne dese beğenirsiniz. O kadar bağırarak ağlama, kedileri korkutacaksın.
Bu edebi girişten sonra kediler dünyasına adım atmaya hazırız bence. Kedi derken evcil kediden bahsediyorum tabii, yoksa kedigiller çok geniş bir aile. Ama bizim minnoş pislerden konuşacağız. Evcil diyoruz biz onlara ama bu arkadaşlar bayağı bildiğiniz avcı. Güçlü, esnek bedenlere sahipler bir kere. Refleksleri çok hızlı. Küçük avları bile yakalayabilme yetenekleri var. Bizim duyamadığımız yüksek ya da düşük frekanstaki sesleri duyabiliyorlar. Karanlıkta görebiliyorlar. Koku duyuları çok güçlü. Görüyorsunuz tam bir avcı. Evcilleştirilmeleri Neolitik döneme kadar, yani bayağı eskiye dayanıyor. Genetik çalışmalar yapıyorlar bakın bugünkü kedilere ve Orta Doğu'da milattan önce sekiz binlerde yaşayan Afrika yaban kedisinden evcilleştirildiklerini buluyorlar. Ziraatle birlikte kediler evcilleştiriliyor. Evet. Niye peki? Tahılları fareden, böcekten korusun diye. Ama şöyle bir farklı bir durum da var. Antik Mısırlılar kediyi sadece evcilleştirip tahıl ambarlarını korumak için kullanmıyordu. Onlara tapıyorlardı. O dönemin rahipleri kediyi ister kasten öldür, ister kazayla öldür, bunun cezası ölümdür diyorlardı. Ölümünden sonra mumyalanan kediler bile vardı. Hatta Persler Mısırlılarla savaşırken canlı kedileri siper olarak kullanıyorlarmış. Böyle pis savaşıyorlar. İşte insanoğlu bizi yine şaşırtmadı. Biraz yaşantılarına bakalım istiyorum. Bir kere acayip uykucular. Kedi dostları olanlar bunu zaten iyi bilirler. Tatlı tatlı uyur bunlar. Hatta on iki on altı saat arasında uyuyorlar ama yaşlandıkça bu artıyor. yirmi saate kadar uyuyabiliyorlar. Sürü zihniyetine sahip değiller. Yalnız avlanıyorlar. Ama yalnız yaşama gibi bir kuralları da yok. Sosyaller. Şimdi nasıl iletişim kuruyorlar? E, dillerinden de anlamak lazım. Ona da bir bakalım. Aç olduklarında bebek ağlamasına benzeyen tiz bir sesle miyavlıyorlar. Kuyruklarını böyle dikmelere, havaya doğru yükseltmeleri de selamlama anlamına geliyor. Yani dostça bir selamlama. Düzleştirilmiş böyle geriye doğru <laughs> yatırılmış kulaklar düşmanlık anlamına geliyor. Aman dikkat. Mırıldanmaları bir memnuniyet belirtisi. Hani böyle gır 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 diye bir sesleri var ya, işte bu ben halimden memnunum dediğinde çıkarttıkları bir ses. Ama bu mırıldanma sesinin mekanizması belirsizmiş. Çok ilginç değil mi? Yıl olmuş iki bin yirmi dört. Çözülmedik sır bırakmamışız ama kediler nasıl mırlıyor bilmiyormuşuz. Yani anatomik olarak diyorum, nereden, hangi mekanizmayla çıkıyor bu ses, orası belirsiz. Ve dilleri tıpkı bir zımpara gibi bu kedilerin. Bir kedi elinizi yaladıysa zaten bunu bilirsiniz. Dillerinde papilla denen dikenler var. Keratin içeriyor. Aynı saç fırçası gibi sert. Kendilerini yaladıklarında işte bu dil yapıları sayesinde tımarlanmış oluyorlar. O yüzden de midelerinde tüy yumakları birikiyor.
Bunu da ara ara kusarak çıkarıyorlar. Bıyıklarını da birer sinir ucu olarak düşünebiliriz. Çünkü doğrudan beyne ileti sağlıyor bıyıkları. Mesela ne kadar küçük bir delikten geçebileceğini, yani sığıp sığmayacağını bıyıkları sayesinde ölçüyor kediler. Bunu kedilerle haşır neşir olanlar zaten iyi bilir ama bilmeyenler için söyleyeyim. Eğer bir kediyi sevmek istiyorsanız tepeden böyle yukarıdan elinizi uzatmayın. Çünkü bunu bir tehlike gibi algılıyorlar ve tepki gösteriyorlar. Tepkileri de pek nazik olmaz. <laughs> Tırnaklarını geçirirse al işte sana kedi fobisi. Kedinin bir suçu var mı burada? Tabii ki yok. Tüm suçlu sizsiniz. Bunlar avcı hayvanlar ve doğada yaşamak için bazı savunma mekanizmaları var tabii. O yüzden sevmek istediğiniz bir kedi varsa önce parmağınızı göz hizasında veya daha aşağıda olacak şekilde kedinin burnuna hafifçe uzatın. O zaten gelir parmağınızı koklar ve sevilmek istiyorsa yanağına hemen parmağınızı sürter. Sonra yavaş yavaş yanaklarını, çenesinin altını, başını sevebilirsiniz. Sevilmek istemiyorsa zaten yaklaşmayacaktır. E, o zaman da sevmeyin. Zorla olmaz bu iş. Bir de şunu söyleyeyim, kuyruk sallamaları köpeklerdeki gibi değil. Oradan yanlış bir mesaj almanızı istemem. Köpekler mutlu olduklarında, sevilmek istediklerinde deli gibi kuyruk sallıyorlar ama kedilerde durum farklı. Kuyruk sallayınca mutlu demek değil, duruma göre farklı anlamları olabiliyor. Kedilerin ömürleri on beş yirmi yıl arasında değişiyor. En uzun yaşayan kedi otuz iki yıl yaşamış. Çoğu toplumda temiz olduklarına inanıldığı için ev ortamında en çok bakılan hayvan türü kediler. Zaten İslam kültüründe de temizliğinden dolayı sevilen, kabul edilen bir hayvandır. Namaz kılınan yerlere, camilere girmelerine izin verilir. İçtikleri suyla abdest alınabilir. Hazreti Muhammed'in en sevdiği kedisinin adının da Müezza olduğu söylenir. Müezza. Bir hikayeye göre bir gün ezan sesiyle uyanıyor Hazreti Muhammed. Namaz kılmak üzere hazırlanıyor. Namazda giydiği bir cübbesi var ama onun üzerinde kedisinin uyuduğunu görüyor. Uyandırmaya kıyamıyor ve yattığı kısmı kesip öyle alıyor cübbeyi. Bu kediyi Uhud seferi dönüşünde sahiplenmiş. Kedi sevgisi imandandır dediği de söylenir. Bununla ilgili net bir kaynak olmamakla birlikte Mevlana'nın kedisinin de onun ölümünden sonra çok üzüldüğü için yemeden içmeden kesildiği, zaten yedi gün sonra da öldüğü söylenir. Bu arada ikinci Abdülhamit'in kedisinin bakın nasıl ilginç bir özelliği var. İsmi zaten ilginç. Ağa Efendi koymuşlar hayvanın adını. Ve yemeğini çatalla uzatınca yermiş bu pisi. Başka türlü yemezmiş. Yazarlarımıza gelirsek de Hüseyin Rahmi Gürpınar'ı görüyoruz. Kedi severler arasında kendisi. Yazarın ölmeden önceki son sözü "Kedilerimi iyi doyurunuz" olmuş. Charles Bukowski'yi önceki bölümlerde anlatmıştım, hatırlayanlar olabilir. Farklı bir hayat görüşü olan yazarlarımızdan biri. Kediler diye bir kitabı var yazarın ve orada şöyle bir cümle geçiyor. Ortalıkta birkaç kedi bulundurmak iyidir. Kendinizi kötü hissediyorsanız kedileri seyredin. Kendinizi daha iyi hissedersiniz Çünkü olan her şeyin olması gerektiği gibi olduğunu anlarsınız. Asıl spiritüelci çılgın yazar Charles Bukowski'ymiş, gördünüz mü? Her şeyin olması gerektiği gibi olduğunu anlarsınız demiş. Kedileri izlemek böyle bir düşünce oluşturmuş demek ki onda. Valla ben de kedilerin bir lütuf olduğunu düşünüyorum. Bir kediyle yaşamak gerçekten çok keyifli. Nazım Hikmet'in de şöyle bir anısı var. Daha on beş on altı yaşlarında üçüncü şiirini yazmış henüz. Şiirin ismi Samiye'nin Kedisi. Şiiri kız kardeşinin kedisinden esinlenerek yazıyor. O yüzden bu ismi veriyor. Neyse, bu şiiri o zamanlar hocası olan Yahya Kemal'e gösteriyor. Yahya Kemal şiiri okuyunca kediyi göster bana merak ettim diyor. Çünkü şiirde yeşil deniz gibi gözleri olan, kar gibi beyaz tüyleri, sedef gibi dişleri olan bir kedi anlatılıyor. Neyse, kediyi gösteriyorlar Yahya Kemal'e. Dönüyor Nazım Hikmet'e diyor ki sen bu pis uyuz kediyi böyle övmesini biliyorsan şair olacaksın. <laughs> Yani kedi nasıl bir şey çıktıysa artık, ama şiirde onu övmüş de övmüş demek ki Nazım Hikmet. Böyle de bir etkileri var işte kedilerin. Onlarla yaşadıkça artık onu dünyanın en güzel kedisi gibi falan görmeye <laughs> başlıyorsunuz. Birlikte yaşadıkça oluyor bu. Yani içinizde böyle bir sevgi kabarıyor. Bunu nasıl sağlıyorlar bilmiyorum artık. Orhan Veli'nin bir şiiriyle bitirelim o zaman. Şiir kedilerle ilgili gibi duruyor ama aslında konumuz insanlar. Şöyle diyor Orhan Veli. Uyuşamayız, yollarımız ayrı. Sen ciğercinin kedisi, ben sokak kedisi. Senin yiyeceğin kalaylı kapta, benimki aslan ağzında. Sen aşk rüyası görürsün, ben kemik. Ama seninki de kolay değil kardeşim. Kolay değil hani böyle kuyruk sallamak Tanrı'nın günü. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yepyeni bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.